Merhabalar. Bugün dünya yıldızınızı uyandırma çalışması yapacağız. Ayaklarınızı kalçalarınız genişliğinde açın ve yere olabildiğince sağlam basın. Ayaklarınıza odaklanın ve enerjinin ayaklarınızın iki yanından aşağıya doğru akarak yerin otuz santim kadar altına uzun ters bir üçgen oluşturduğunu düşünün. Şimdi dikkatinizi ayak baş parmağınıza yönlendirin. Sonra da ayaklarınızın sol tarafına. Dünya yıldızınızın demirlendiğini hissedinceye kadar bunu yapmaya devam edin. Yani ayaklarınız toprağa değiyormuş gibi, toprağa kökleniyormuş gibi hissetmenizi istiyorum. Zihninizi kendi dünya yıldızınıza yerleştirin. Bunu ayaklarınızın altında duran bir oda gibi hayal edin. Parlayan ve ışık saçan bir oda. Potansiyelinizin tohumlarının bu odada büyüdüğünü fark edin. İşte sizin kanalınız burada akıyor, burada duruyor. Dosdoğru dünyanın merkezine uzandığı bir bağlantı olduğunu hissedin. Ve bu sizi rahatlatacaktır. Dünya yıldızınızı uyandıracaktır ve enerjinizi yükseltecektir. Bunu deneyin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.